Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, eyvallah.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Evliliği boşanma noktasına getirecek bir sebep söyler misiniz?
Sebep e, manevi şeylerden uzak kalmamız. Örf adetlerden uzak kalmamız. Yani manevi olursa, örf adetlerimiz bağlı kalırsa evlilik devam ediyor. Ama bunlardan uzak olursa e, küçük bir şeyde ayrılıklar başlıyor. Yani bizim e, küçük sebeplerden ayrılıklar başlanıyor. Az- Aslında e, evliliğin devam etmesi için her iki, hem anne hem e, baba hem çocuklar için, eğer çocuklar varsa o çocukların geleceği için e, fedakar göstermesi lazım. Her iki tarafta. Yani küçük şeylerden ayrılmaması lazım. Yani ölesiye kadar devam etme fikri olması lazım. Konuşarak, yani sorunları oturup konuşarak çözmesi lazım. Ee, evlilik o zaman devam eder. Eğer küçük şeylerden ayrılır olursa boşanmalar haliyle çok oluyor.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Size hayırlı satışlar diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olunuz.
Kolay gelsin beyefendi.
Sağ olun.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Afiyet olsun. Bir evliliği boşanma noktasına gö- götürecek sebep söyler misiniz?
Erkeğin çalışmamasıdır. Bizim gibi böyle sürekli çalışması lazım.
Anladım, teşekkürler.
Hadi güle güle, iyi günler.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Önemli değil canım. Sağ ol. Bir şey değil.
Abi bir evliliği boşanma noktasına götürecek sebep nedir söyler misiniz?
Saygı. Saygı bitti mi evlilik biter.
Anlıyorum, teşekkürler.
Sağ ol.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Bir evliliği boşanma noktasına götürecek sebep nedir?
Sebep e, şu anda Türkiye ekonomi şeyinde gündemde ekonomidir yani.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii e, yani eşlerin birbirine saygısız davranması. Yani ekonomi başta yani başta geliyor.
Anladım, teşekkürler. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Bir evliliği boşanma noktasına götürecek sebep nedir?
Birçok sebep var. Bir tanesini söyleyeyim. Kadın haklarının aşırı e, fazla verilmesi. Kendilerine özgüven kazanıyorlar. Küçük bir sebepten uzaklaştırma vesaire vesaire e, kıvılcımla neticede ayrılıyor.
Anlıyorum, teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii.
Teşekkürler. Merhaba, kolay gelsin abla.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir evliliği boşanma noktasına getirecek sebep nedir?
Saygısızlık, güvensizlik, sorumsuzluk. Hastayım her şey.
Anladım, teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii ki.
Teşekkürler.